Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cakesicle yapacağız. Yani içi e, dışı dondurma görünümlü, içi kek ve çikolatadan, dışı da çikolata kaplı olan cakesicle'lardan yapacağız. Birlikte bakalım. Bu arada yorum yazmayı, beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Başlayalım. Keklerimizi robottan geçirip kek kırıntıları oluşturuyoruz. Üzerine bir miktar ganaj ilave ediyoruz. Bu oran keklerimizin üçte biri kadar olması gerekiyor. Ve kekle ganajımızı güzelce yoğuruyoruz. İyice yoğrulması gerekiyor ki birbiriyle tamamen özdeşleşsin. Cakesicle yapmak için elimizde kalıbının olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer yoksa elinizle de şekillendirebilirsiniz. Bu magnum görünümlü kalıplarımız. Evet, yoğurduğumuz hamurdan bir miktar alıp elimizde yuvarlayıp kalıbın içine yerleştiriyoruz. Bu arada üzerini fazlalıklarını bıçakla alıyoruz. İçine arzu ederseniz fındık kırıntıları koyabilirsiniz, ceviz kırıntıları koyabilirsiniz. Kendiniz çeşitlendirebilirsiniz. Güzelce kalıbımızın içine yerleştirdikten sonra alttan magnum çubuklarını takıyoruz. Ve bu işlemi kalıbı tamamen doldurana kadar devam ediyoruz. Ben bunlara magnum görünümlü çikolata diyorum. E, cakesicle'ları doğum günlerinizde, çocuklarınızın doğum günlerinde yapabilirsiniz. Bir yere misafirliğe giderken hediye götürmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Çocuklar çok seviyor bu lezzeti. Tüm kalıbı doldurduktan sonra dolapta, buzdolabında yaklaşık bir saat kadar mutlaka bekletiyoruz. Aksi durumda çıkmaz, e, kalıbımızdan çıkmaz, çıkarken yamulmalar olur. İşte gördüğünüz gibi ısırdığınızda içi bu şekilde oluyor. Evet, kalıptan çıkarttıktan sonra inceltilmiş çikolataya batırıyoruz. İnceltilmiş çikolata nedir? E, normal çikolatamız e, kırılabilir. Birazcık içine e, kakao yağı koyup inceltmemiz gerekiyor. Ya da e, inceltilmiş çikolata da satılıyor. Onlardan te- temin edebilirsiniz. Cake Pops çikolatası dediğinizde mutlaka bulabileceksinizdir. Pasta malzemecilerde bulabilirsiniz bu çikolatayı. Bu şekilde çikolataya batırıyoruz. Zaten dolaptan çıkardığımız için e, içi soğuk olduğu için hemen donuyor ve bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bu işlemi bütün hepsine uyguluyoruz.
Bu işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken şey, içine batırdıktan sonra elimizle iyice akmasını sağlamamız gerekiyor. İyice aktığına emin olduktan sonra hafifçe bardağın ya da kabın kenarına çok hafifçe fazlalıklarını sıyırmamız gerekiyor. Ve bir süre elimizde tutmamız gerekiyor. Çünkü e, çikolata ağırlık yoğunlaşabilir bir tarafa doğru. Daha sonra yağlı kağıdın üzerine koymamız gerekiyor. Beraberinde elimizde toz, yenilebilir sim varsa gold olabilir, e, beyaz olabilir. Bir fırça yardımıyla bunları güzelce parlaması için simliyoruz. Bu simler yenilebilirdir. Simledikten sonra e, ışıl ışıl parladığını göreceksiniz zaten. Evet, işlemlerimiz aslında bu kadar. Bu kadar basit ve kolay. Üzerine kendiniz dilediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Şeker hamurundan kalıplar çıkartıp üzerine e, yerleştirebilirsiniz. Çikolata yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Tamamını bitirdikten sonra bunları dolapta saklayabilirsiniz. Yaklaşık bir hafta kadar dolabınızda tutabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Önceden mesela diyelim misafirliğe gideceksiniz. Önceden yapıp dolabınıza koyun. Bir hafta e, hiçbir şey olmuyor. Çünkü çikolata aynı zamanda hava almasını önlediği için içeriğini koruyor. Bir bozulma falan olmuyor. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Sosyal medya hesaplarımdan beni Çilek Butik Pasta olarak Instagram'dan, Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada yaptığım ürünleri paylaşıyorum. Evet, çok cici oldular, harika oldular. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.